Herkese merhabalar. Uzun zamandır video çekemiyordum. Kışın gelmesiyle de araya böyle bir mola vermiştik diyebiliriz. Şimdi bugün tanıdığınız bildiğiniz bir kişinin yanına gidiyorum. Bakalım onunla neler yapacağız. Güzel bir gün geçireceğimizi düşünüyorum. Her zamanki gibi. Sizler tanıyorsunuz zaten onu. Hem bir drone kutu açılışı yapacağız. Benden uzun zamandır beklediğiniz. Hem de farklı konular konuşacağız. Hadi gelin beraber o bizim daimi misafirimizin yanına gidelim. Evet, nihayet geldik. Neredeyiz? Tahmin ettiğiniz gibi, birçoğunuzun tahmin ettiği gibi Öztoros Hobi'deyiz. Kanalımızın daimi misafiri Ali'nin yanındayız. Şimdi gelin hep beraber Ali'ye bir merhaba diyelim. Ali'nin yanına geldik. Ne haber Ali? İyisin?
İyi, merhaba, hoş geldin. İyiyim.
Hoş bulduk. Dükkanda merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Dükkanda yenilendi. Birazdan bakarız zaten şöyle.
Aynen.
Ne yapıyorsun? Oo, açmışsın şeyleri.
Açtık iki tane FPV şarj ediyoruz.
Oo, joystick de var ha.
Aynen.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun bu arada.
Sağ ol.
Nasıl işler?
Şükür ya, oluyor.
Devam.
Tabelamız gelmedi. Bazı eksikler var da.
Söylüyordun onu. Hala gelmedi.
Aynen. Gelmedi ya.
Seninle ne zaman? Ocaktan beri konuşuyoruz herhalde. Dükkan yenileniyor falan filan diye ama.
Valla 3 aydır bir çalışma var. Bu hale daha yeni getirebildik işte.
Olsun olsun, güzel oluyor ya. İyi bakalım, biz hadi yavaştan videolara başlayalım madem.
For as long as people have walked the earth, they've wondered how to fly. We have spent more than a decade crafting tools for dreamers. Now, we're going one step beyond with an immersive experience unlike anything else. Introducing DJI FPV, the world's first ready-to-fly FPV drone that lets users of any skill level feel the thrill of immersive flight. We've also revolutionized the FPV experience by creating the DJI Motion Controller, a compact device that enables ultra-intuitive flight based purely on hand motions. With a standard remote controller, three distinct flight modes offer multiple options for anyone to fly FPV. Start with N mode for an immersive experience with traditional flight controls.
S mode simplifies FPV controls for an exciting hybrid flight. Activate M mode to unlock unlimited flight controls. Now the only boundaries are your skills and imagination. No matter which controller or flight mode you're using, enable emergency brake and hover with one tap to stop and hover in place. The return to home button will bring the drone back automatically to its starting location and land it safely. The new DJI O3 transmission system delivers crystal clear, hyper-immersive image quality with ultra-low latency. DJI FPV also features a robust modular design. The fully integrated camera records every breathtaking move in crisp detail, putting you right in the middle of the scene, thanks to a super wide 150-degree FOV. Footage stays super smooth thanks to integrated rock steady technology. This is DJI FPV.
Hey. Hold up. If you turn around, you gon' face the lead. Shooting from above, go to sleep, you're dead, What? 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 Bring it back now. What? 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 Bring it back now. I got the moves. If you turn around, you gon' face the lead. Shooting from above, go to sleep, you're dead, If you turn around, you gon' face the lead. Shooting from above, go to sleep, you're dead,
Evet, merhabalar. Ali, ne haber? İyisin.
İyiyim.
Bugün yoğun bir gün geçirdik. <laughs> Şimdi şöyle yapalım. Aslında genelde sonda yapacağımızı başta yapalım. Çünkü bayağı bir uçurduk. 3 batarya tükettik FPV drone'da. Daha kullanıcılara göstermeden senin yorumunu bir hobici gözünden nedir ne değildir bir alayım ya.
Ya şöyle söyleyeyim. Zaten bu FPV'yi uçurmak oldukça zordu. Eski hep toplama şeyler vardı. FPV'yi isteyip de uçuramayanlar için çıkardı bu cihazı. En hiç anlamayan dahi bu FPV'yi rahatlıkla uçurabilir. Diğer dronlarla aynı kategoride değil. Kesinlikle onu karıştırmayın.
Tabii.
Yani bir Mavic Mini'nin yaptığını bu yapamaz, onu söyleyeyim.
Hemen size hızlı bir kutu açılışı yaptık biz böyle sizi boğmamak için. Çıkanları şöyle gösterelim. Zaten içerisinden bir takım daha sanırım yedek pervane çıkıyor değil mi?
Evet, iki takım toplamda.
Toplamda iki takım. Gözlüğümüzü görüyoruz. Bu antenler bize zaten monte olarak geliyor. Bizler monte ediyoruz onu. Bir bataryamız var. Bu bataryada yaklaşık bize 20 dakika uçuş söylüyor ama biz 15 dakika falan uçtuk değil mi?
Evet.
Yani çünkü sürekli aksiyon yapıyorsun vesaire derken. Kumandamız burada. Yeni nesil bir kumanda. Ne diyorsun buna? FPV'nin
Kumanda da çok güzel. Yani genel FPV kumandası bunlar zaten.
Aynen.
Yani mesela şu da bir FPV kumandası. Genel standart kumandalara benzer yapmışlar.
Evet, anten biraz değişik olmuş.
Şurası kapanıyor, açılıyor anten kısmı.
Aynen.
Buradan hemen askılık kısım koymuşlar.
Kumanda askısı koymuşlar. Birçoğunda yoktu biliyorsunuz. Eksi yöndü.
Şuraya bizim sticklerimizi koymuşlar. Buradan alıp ikisini de kullanabiliyoruz. Değişik olmuş. Şu arkasını bana gösterebilir misin şurayı?
Şurada bir kapak açılıyor burası.
Evet. Bu kapaktan da biliyorsunuz biz FPV drone kullanacaksak eğer buranın friction yani sertlik ayarını, sürtünme ayarını yapabiliyoruz. Bunu da nerede şurada bir alyan vardı. Heh.
İçinden alyanı da çıkıyor zaten.
Şu alyan sayesinde yapabiliyoruz burada. Biz şimdi yapmayacağız bunu. Tabii bu aslında combo setten çıkmıyor. Biz şöyle yapalım. DJI FPV Combo diye geçiyor ama combo paket mi bu?
Ya aslında combo değil. DJI bizi bunda biraz kandırmış gibi oldu. Biliyorsunuz birçok combo paketinde 3 batarya çıkıyordu. Spark'ta 2 batarya verdi. Bunda bu sefer combo dedi ama içerisinden bir batarya çıkıyor.
Aynen.
Combo'nun anlamı bunda gözlükle drone yanında geliyor. O anlamda combo demiş. Yani sadece gözlük artısı var combo olduğunda.
Yani bizim bir klasik bildiğimiz çift batarya ya da toplamda 3 batarya olsun, işte yanında ekstra aparatlar olsun yok.
Yok, hayır hayır. Şimdi bunda bir de Fly More Kit diye bir şey çıkarmış. Fly More Kit'te yedek batarya paketi.
Şurada Mavic 2'nin Fly More kiti var. Onun gibi bir şey çıkardı.
Onun gibi ama onda çanta da yok. Bu diğerinin Fly More Kit'inde sadece yani FPV'nin Fly More Kit'ince sadece batarya ve çoklu şarj aparatı geliyor.
Evet. Aynen, istasyonu veriyor. İki tane de batarya veriyor sana.
Evet.
Bütün bu görmüş olduğunuz bakın bu joystick'i de ekstradan alıyorsunuz zaten. FPV'nin içerisinden çıkmıyor. Kombonun içerisinden çıkmıyor. Aslında biz onu çıkartırsak şurada gördüğümüz sadece bunlar geliyor değil mi? Paketin içerisinden başka bir şey gelmiyor.
Evet, sadece bunlar.
İşte drone'umuzu görüyoruz burada. Bataryamız var. Gözlüğümüz var. Burada Type-C aparatlar mevcut. Batarya şarj aletimiz var.
Şarj aleti.
Bir de kasayı renk değişikliğine getirmek için farklı renkler güzel oluyor. Spark'ta da birçok renk seçeneği vardı. Yakında AliExpress'te muhtemelen bunun muadilleri çıkar. Şimdi FPV içerisinden aynı zamanda combo setin içerisinden şuradaki sticklerden bir çift daha size böyle yedek olaraktan çıkıyor.
Yedek.
Bir OTG kablo vermişler. Bu OTG kabloyu nerede kullanıyorduk?
Bu OTG kabloyu şöyle söyleyeyim. Bunun direkt kumandadan bir bağlantı yok. Diğer DJI ürünlerindeki gibi. Bunu gözlüğe bağlıyoruz. İlk etkinleştirmeyi, şimdi hiçbir video kanalında bunu görmedik biz.
Aynen.
Bu etkinleştirmeyi cep telefonunda DJI Fly vasıtasıyla yapıyoruz. DJI Fly'ı da bu arada DJI'nin kendi sitesinde indirin. Biz bugün tarihi itibariyle Play Store'dan indirdiğimizde görmedi cihazlar.
Bugün 3 Nisan mı?
Evet, 3 Nisan. Bugün görmedi.
Aynen.
DJI'nin kendi sitesinden indirdik. DJI Fly ile bağlandık. Şu yönü de hoşumuza gitti. Her şeyi gözlükle halledemiyorsun. Yanında başkalarına da izletmek zorundasın.
Evet.
Gözlüğe telefonunuzu kablo vasıtasıyla bağladığınızda DJI Fly üzerinden sadece görüntüyü alabiliyorsunuz.
Aynen.
Sadece görüntü. Yani kenardaki o Ekran görükmüyor yani, görünmüyor.
Yani gözlükteki parametreler, işte şarj vesaire, süre, onların hiçbiri gözükmüyor. Sadece ekranı görebiliyorsunuz. Bu da ekstradan bir ekran kullanmak ve dışarıdakileri izletmek için sadece kullanan izlemesin diye güzel bir seçenek olmuş. Bu OTG kabloyu o ara kullanıyoruz değil mi?
Onun için aynen yani mesela Mavic'te her cihaz için, her telefon için, Apple için, Type-C için ayrı ayrı kablo veriyor ya.
Aynen.
Bunda onu vermemiş. Sadece OTG kablo vermiş. Kendi şarj kablonuzla istediğiniz telefonu bağlayabiliyorsunuz zaten.
Aynen. Gayet güzel. 795 gram ağırlığında bir drone olduğu için sivil havacılık kaydı gerekiyor. Sen de bugünü zaten iki kişiye sattın bunu.
Evet. Aynen.
Sivil havacılık kaydını hemen üstlerine de geçirdin.
Evet.
Zaten izinsiz kullanılmıyor dronlar. Her ne olursa 10 gram da olsa kullanılmıyor. Bu da sivil havacılık kaydını gerektirdiğini bilelim. 6S pil var. Lipo batarya ile geldi bize.
Lipo batarya aynen 2000 miliamper.
2000 mAh. 20 dakika dese de 15 dakikalık uçuş sağlayacak.
Ama tabii şimdi şöyle söyleyeyim. Cihaz aşırı bir aksiyon halinde. Çok yüksek KVA güç tüketiyor. O yüzden yani ona göre bu 15 dakika ideal. 15 dakikada güzel çekimler yaptık yani gayet işimizi gördük.
Kesinlikle. Yani özellikle bizde şöyle bir deneyim oldu biliyorsun. Kapalı alanda bir de aynı yerde Mavic 2 Pro çektik.
Evet, kesinlikle.
Mavic 2 Pro'da GPS kaybı oldu ve sıkıntılı anlar yaşadık. Ama bunda hiç öyle bir an yaşamadık yani. Cayır cayır geçti.
Aynen ya, kapalı alanda bile pervanelerin küçük olması kendi rüzgarından etkilenmesini önlüyor. Dar alanlardan geçmek için cihaz çok dengeli hareket ediyor.
Aynen. İlk kez de 3 pervaneli DJI'nin drone'unu görüyoruz. Daha öncesinde hiç alışık olmadığımız bir durum. Ben şöyle söyleyeceğim. İlk bu sızıntılar ortaya çıktığında gördüğümde tasarımı şöyle bir şey gelmişti aklıma. DJI Inspire'la Spark'ın çiftleşmesinden doğmuş bir drone gibi düşündüm. Neden?
Evet.
Kanatlar katlanmıyor. Spark gibi düşündüm. Anladın mı?
Evet.
Ama tasarıma bakarsak şurada da Inspire'ı görüyoruz zaten. Alien tarzı bir tasarım var. Böyle robotik bir tasarım var yani.
Zaten şimdi buna katlanma yaparsa bu cihaz aşırı hızlı giden bir cihaz.
Evet.
Katlanma yaparsa bu katlanan yerlerden mutlaka zarar görecektir.
Kesinlikle.
Ve Inspire 2'lerde belki duymuşsunuzdur. Inspire 2 de oldukça süratli gidiyor. Süratli gittiğinde ani duruşlarda katlanmadığı halde kollarda kırılma yaşanıyor. O yüzden kırılma yaşanmaması için sabit bir yapı yapmışlar.
Aynen öyle.
Yalnız sensörler çok dikkatli. Sensörler aslında cihaz uçarken tam önüne bakmıyor. Biraz böyle açılı bakıyor. Açılı baktığı için yaklaşan cismi de daha kolay görebiliyor.
Aynen.
Alttan yaklaşan özellikle.
Bayağı bir sensör şeyi de efektivite durumu da çok iyi. Yani hemen algılıyor değil mi?
Kesinlikle.
Sen kullanırken de
Algılıyor, algılıyor. Çok iyi algılıyor. Özellikle şey dikkatimizi çekti. Kapalı alanda dikkat edersen home point'e geçti cihaz.
evet.
Home point'e geçmesine rağmen yükselmesi gerekirken, home point yüksekliğine yükselmesi gerekirken cihaz yatay eksende devam etti.
Aynen. Aynen öyle. Biz bir panik olduk tabii o anda ama gene de sonra toparladık.
Evet. <laughs>
Şurada acil Buton var. Bakın şurada acil durum tuşu var. Bunu sen bir gösteriversene. Odaklamadı.
Şuraya ya home tuşu. Bunu aniden yani hemen iptal ettik.
Aynen.
Otomatik home'a geçiyor. Hemen yani kalktığı noktaya batarya biteceğine inmeye çalışıyor. Hemen durdurduk.
Bu arada bu set tabii ki bizim değil.
Müşterimizin cihazı.
Neydi adı? Onu da söyleyelim.
Ercan'a teşekkür ediyoruz buradan.
Ercan'a hakikaten teşekkür ediyoruz. Şu anda kendi drone'unu bizim için sabah geldi, beraber açtık. Şimdi onun sayesinde benim drone da yolda yakında gelecek zaten. Şu anda onun sayesinde size bunu gösteriyoruz. Tabii bu drone'da SD kartla kayıt imkanı da mevcut. Gözlüğe de takabiliyoruz. Ama orada bir fark var, bir nüans var. Ali bize şimdi onu anlatacak.
Şimdi bu cihazın SD kartı buraya takılıyor. Şurada.
Evet, 256 GB'a kadar destek sağlıyor.
Ayrıca gözlük üzerinde de SD kart takabiliyorsunuz şuraya.
Şu. Aynen.
Bu arada şuraya bir kayıt tuşu koymuşlar. Kayıta başlama tuşu. Aynısı kumandada da var. Şöyle söyleyeyim. İkisinde de SD kart takılı olursa kayıt tuşuna basınca buradan ya da buradan basmanız fark etmiyor.
Hı hı.
Kayıt tuşuna basınca hangisinde SD kart varsa ona başlıyor kayda.
Hı hı.
İkisinde de varsa ikisinde de kayda başlıyor. Yani birine kayıt yapmayın, birine yapayım olayı olmuyor.
Aynen. Durduğunuz zaman iki tarafta da duruyor zaten.
İki tarafta da duruyor aynı.
Biz acaba farklı mı diye ilk aşamada düşünmüştük ama aynıymış.
Aynı ayrı tuş koydukları için biz farklı mı diye düşündük ama aynı tuş.
Burada bir de bataryada şöyle bir durum var. Bu bataryayı kafalığa takmıyoruz. DJI bir kablo vermiş. Cebimize koyuyoruz.
Aslında yani kimisi kötü düşünebilir hani ama ben şu yönden, güvenlik yönünden diyorum.
Evet.
Bunu cebimize katmamız daha iyi.
Bence de.
Kafada patlama olasılığı sonuçta lipofil olabilir.
Kesinlikle öyle.
Hani bu olabilir, olmaz diye bir şey yok. O yüzden cebimize katmamız daha iyi.
Olmaz olmaz.
Bu o kadar hafif ki yok gibi yani.
Ben ölçmüştüm. 500 gram herhalde. Şurada senin şey var. Tartı var. 5.
Batarya ve kablosuyla beraber 558 gram.
Aynen.
Zaten bataryayı cebimize koyuyoruz. Ya DJI'nin kendi goggles'ı beyaz olanlar, o siyah Racing Edition.
Aynen.
Onlar oldukça ağırdı. Kafada böyle zor duruyordu bu. Çok hafif.
Uzun süre kullandım. Ben ağırlık yarattım kafada. Böyle bir baş ağrısı şeklinde.
Yok yok, çok, çok hafif.
Olmadı.
Yani gözlük gibi çıkarıp şuraya rahat koyabildim yani, düşmüyor.
Bende de olmadı. Ben şunu gördüm. Yalnız biraz terleme yaptı bende. Hava da çok sıcaktı. Yalnız ondan da olabilir.
Evet, bugün çok oldukça sıcak.
Biraz terleme yaptı ama bu tabii ki bu sadece bununla ilişkili bir şey değil. Bir de kumandamızın ağırlığına bakalım. O da 353 gramlık bir kumanda mevcut. Ama benim elime hiç ağır gelmedi. Gayet de iyi geldi.
Ve kumanda da hafif. Eksi yönünü söyleyeyim. Eğer gözlük üzerinden hem gözlük hem de cep telefonundan görüntü alırsanız şarjı gözlüğün çok çabuk bitiyor.
Evet.
Ama sadece gözlük kullanımında kolay kolay bitmiyor. Yani bir saatten fazla rahat kullanım sağlıyor gibi. Öyle hissettim.
Aynen. Biliyorsun fiyat anlamında da beklentimiz gibi 14.000 civarında bir fiyatla çıktı.
Evet.
Yeni alacak olanlara bir önerim var mıdır? Direkt bununla başlasınlar mı yoksa daha farklı bir
Yani FPV ayrı bir aksiyon.
segment?
Yani drone, ben drone uçuracağım, bu drone'a başlayacağım deyip bunu alması mantıklı değil.
Bence de öyle.
FPV ayrı bir aksiyon. Bu cihazın size eksi yönünü söyleyeyim.
Bu cihazın hiçbir paketinde DJI bu sefer çanta göndermemiş.
Aynen, çantası yok.
Çantası yok. Kutusu da taşımaya, çanta gibi taşımaya uygun değil. Çanta ihtiyacınız mutlaka doğacak.
İyi bir çanta parası verilecek gibi gözüküyor buna.
Aynen aynen.
Yani bir de şöyle söyleyelim. Bu FPV'nin tabii ki diğer FPV dronlardan şu mikro quad'ı alabilir miyiz? Şu mikro quad'ı. Mesela bununla da bugün çekimler yaptık. Koyacağız zaten. Bundan farkı şu. Bunda gazı çektiğimiz zaman da direkt düşme meydana geliyor, değil mi?
Evet.
Herhangi bir şekilde havada stabil kalamıyor GPS modülü olmadığı için.
Kalmıyor, kalmıyor.
Ama DJI tabii ki bu drone'da GPS desteği getirdi bize.
Muhtemelen bu stick'i sertleştirdiğimizde, ayarını aşağı indirdiğimizde muhtemelen bu da sabit kalmayacak.
Tabii, aynen öyle. O yüzden manuel modda kullanmadan önce muhakkak DJI'nin kendi asistan programı var. Bu simülatör programı FPV'ye alışmak için buna yüklenmek lazım. Birkaç hafta bence denemek lazım. Hemen böyle kazaya uğramamak adına. Ali, çok teşekkür ediyoruz. Bize kapını açtın.
Ben teşekkür ederim.
Bütün gördük burada. Insta One 360 One X2'yi de çektik seninle beraber.
Evet.
Bullet time yaptık. Türkiye'de ilk olacak herhalde bu videoda. Yakında göreceğiz.
İnşallah.
Evet, gördüğümüz gibi One X2 şu an Türkiye'ye geldi. Ali de zaten satışını yapıyor. Eğer ki almak isterseniz kendisiyle irtibata geçersiniz. Öztoroshobby.com'da. Bugün bir kutu açılışı yaptık. Kutuyu jet şekilde açtık zaten. Kapalı ortamda GPS kaybı olmadı. Fakat bataryası bitmeye yakın home point'e gitme özelliğinde bile dediği gibi hemen böyle bir aniden yükselme. Diğer dronlarda biliyorsunuz hemen bir yükselme meydana geliyor. Çünkü bizim üstümüz kapalıydı. Bir sıkıntı yaşanabilirdi. Olmadı. Zaten acil buton tuşunu da kullanaraktan bir anda o durumu ortadan kaldırdık. Hemen indik.
Ya acil durumlarda zaten en önemlisi o. Heyecanlanmamak.
Aynen.
Heyecanlanmadan bilinçli hareket etmek yani.
Kesinlikle.
Heyecanlanıp biz de şaşırsaydık, şey yapsaydık bir yere kesin çarpardık.
Aynen. Özellikle ilk kez bu drone'la başlayacak kişiler böyle anlarda muhtemelen panik yapacaklar ve drone'u çarpacaklardır.
Kesinlikle.
O yüzden bu tarz, bilmiyorum, yüksek meblağlı drone'larla girmeleri mantıklı olur mu bilmem ama ben olsam direkt bununla başlamam. Ama bayağı beğendik. Ali de diyor ki ben de diyor artık kendimi açacağım düşünmüyordum ama diyor ben de kendimi açacağım diyor.
Yok gerçekten, gerçekten yani umduğumdan daha fazla hoşuma gitti.
Aynen. Bir de o elindeki stick de çok güzel.
Kamera evet.
Onu da bir gösteriver.
Stick'le de güzel hareketler yapılabiliyor yani. Çok hoşuma gitti yani. Stick hareketleri de güzel. Ha, stick ihtiyaç mı dersek ihtiyaç değil.
Bizim ilk izlenimlerimiz gayet olumlu oldu. Yakın zamanda Sport Mod 140 km hız yapıyor biliyorsunuz. Onunla ilgili videolar çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu arada sen çok kullandın gözlüğü. Görüntü kalitesi nasıldı?
Şimdi onu fark ettim. Yani şöyle söyleyeyim, görüntü kalitesi çıplak gözle gördüğümden daha net görebiliyorum.
Valla ben de biraz kullandım.
Ve hiçbir şekilde kırpma dahi yapmadı görüntü.
Gayet de iyiydi. Kumlanma olmuyor.
Hayır hayır hayır, hiç olmadı.
Şimdi Ali o ara mikro quad'ı da kullandı. Onu da göstereceğim zaten size. Onda zaten sürekli böyle bir karıncalaşma oluyor ekranda. Bunda kesinlikle olmadı.
Ya tabii bunun transfer sistemi Farklı OkaSync 2, 3 yani en 3.0 kullanıyor.
Ya illa ki. OcuSync 3.0 kullanıyor. Yeni çıktı. Bu arada seni benimle ortak falan zannediyorlar.
<laughs> Yok, hayır.
Senden indirim alamayanlar beni arıyor. Bana diyor ki, bana mesaj atıyor, diyor ki ya sen bir araya girsen de indirim alsan. Benim Ali'yle hiçbir maddi ya da başka bir anlamda bir ortaklığım falan da yok.
Kesinlikle.
Tamamen hobidaş anlamda, bir dostluk anlamında bir beraberliğimiz var. Yaklaşık işte 1,5-2 yıldır tanışıyoruz.
Evet.
Sürekli videolar çekiyoruz, böyle içerik üretiyoruz size. Zaten dönüşler de oluyordur sana. Bayağı kişi arıyor Ali'yi vesaire.
Arıyorlar, evet, sağ olsunlar.
Ama ben kesinlikle böyle bir indirim falan vesaire öyle bir durumumuz yok. Ben sadece Ali'yi dürüst bir satıcı olduğu için sizlere öneriyorum. Onun haricinde zaten herhangi bir sıkıntı olduğu zaman kendisi sürekli telefonları açan ve size destek veren birisi.
Allah razı olsun.
Biz de burada olduğumuz müddetçe beraber videolar çekiyoruz. Sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.